Evet. Geçen gün e, yaşadığımız problem, sıkışma problemi meğerse e, şeyin içinde, videoda göreceksiniz. Mermi ateş ettikten sonra yalnızca bakır kabloyu at, bakırı atıyor ve e, kırmızı kısmı, biz B P S kullanıyorduk, yeşil kısmı namlunun içinde sıkışıp kaldı. Tabii biz bunu fark etmedik. Çünkü görmemize imkan yok. Bayağı şuralarda falan kalmış çünkü. Yani görmemize imkan yoktu. Sonra ben bunu Gökmen'e götürdüm. Silahı aldığım yere. Çocuk söktü. Bunun içinden e, şeyi çıkarttı arkadaşımız sağ olsun. Ama bu arada çok enteresan bir olay. Atış esnasında bu kurma kolunu serbest bıraktığımız dalganın şu pimi meğerse çoktan fırlamış gitmiş. Çünkü biz bunu açtığımız anda, ikiye ayırdığımız anda bu plop diye düştü. Dedik yayı mı şey mi gitti? Ee, bunun içindeki metal parça mı biz çıkartırken düştü? Meğerse çoktan düşmüş. O yüzden sürekli silahlarımızı şey olarak kontrol edeceğiz. Ee, fazla atış ettiğimiz zaman bu tür problemlerle karşılaşıyoruz. Şimdi bunu söktük, temizledik. Bütün bakımlarını yaptık. Şimdi tekrar deneme atışı için tekrar geldim. Bu sefer Y A F ve Sterling getirdim. B P S alacaktım. B P S'de şeyini değiştirmiş, şeklini değiştirmiş. Yani artık yeşil değil, kırmızı ve bakır kısmını bayağı kısaltmış. Yani şu bunun yarısı kadar yarım yapmış. Herhalde bir bildikleri bir şey var. Onun yerine ben bunları tavsiye ettiler. Şimdi bunlarla atış yapalım. Evet. Hazırız. Heh. Kulaklığını alabilirsin.
Bunda gerek yok.
Ben alıyorum çünkü benim kulaklar gitti. Evet. Hazır. Siyaha. Aşağıya mı yukarı mı? Vuruyor muyum? Görmüyorum çünkü.
Iska.
Ha?
Iska. A, a- dibi aş aşağısını vurdu.
Aşağısını tamam.
Iska. Iska.
Iskadem
Solda.
Diye diye bütün videonun canını okudun ha.
Pardon.
Iska, ıska, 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 ıska.
Pardon. Özür dilerim.
diyeceksin ki sağa biraz aşağı diyeceksin.
Sağ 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 pardon.
Iska, ıska.
Bari tamam.
Sola gidiyor bu arada.
Hadi bakalım.
Biraz yukarı.
Ha, yok vurdu.
Vurmadı.
Gel al. Gel ıskacı.
Ben mi? Ben mi atayım dedim.
Gel. Gel. Gel.
Şu şapkayı alabilir miyim?
Mermi hazırdır.
Saçtan dolayı. Teşekkür ederim.
Bir adam nasıl mahveder bütün sistemi görün.
Saçım çok fazla var.
Hı hı.
Ben de takayım yoksa şey olacak benim de kulaklarım. Güzel miymiş bunlar? Özür dilerim.
Sabırla bekliyoruz biliyor musun? Sen, sana ona aldım, ben kendime aldım.
Al.
Sen benimkini gelip alıyorsun.
Tamam.
Dolu.
Biliyorum. Özür dilerim.
Bekle. Ya bu kadar olur ya.
Gerek yok baba.
Senin kulakların şey olmasın diye bizim kulaklar gitti.
Yok gerek yok, gerek yok.
Gittim kendime aldım.
Bana gerek yok.
Adam gidiyor hala benimkini alıyor. Al. Al. Tak oğlum.
Tamam.
Bunları tabii koymayacağım, yayınlamayacağım. Bunlar bana hatıra kalsın.
Görkemli hatıralar. Halk T V.
Hazır. Çekelim.
Sıkışma yaptım.
Bak gene iki üç tane geldi. Şunu atalım. Şunu tut. Şarjörü alalım. Ah.
Bende bir şeylik mi var yoksa?
Oluyor.
Sol. Hafif sağ. Çok az. Biraz daha sağ. Güzel. Heh. Gidiyor. Heh. Evet, şu yandan düşüreceksin. Evet.
Artık kurmam gerek yok.
Evet, devam. Çok az sağ. Değil mi? Yok. Devam et. Açık kalmadı galiba. Eğilince, eğilince mesaj geliyor. Tamam. Evet. Evet. Şimdik. Tamam, dur, pauza yapabilirsin. Vereyim mi kulaklığı?
Yok, gerek yok.
Ama yok. Buna gerek yok.
Bu, bu on ikilikler için. Evet. Yukarı gitti. Sağ, sağa gitti.
Allah Allah.
Bunun bence şeyi bozulmuş.
Evet.
Çünkü bunlar tıngır tıngır.
Scientist bozulmuş. Sol atıyor.
Hmm. Ayarlamak İstanbul'da. Şey İstanbul'da maalesef. De.
Ama iyi vurdum ha.
Ha. Ama bak siyahı vurmuşuz ha.
Vuramadım ki.
Siyah ben vurdum.
Sen mi vurdun? Aferin.
Odunu da ben vurdum.
Aferin.
Aslında senin şeyin ne güzel lan burada. Kanguru gibi.
Ha. <laughs>
Heh, ver. Kanguru ver. Hı, gelin şimdi şeyi şey yapalım. Heh. Yafla attık. Tamam. Şimdi pauza yapabilirsin. Bir dakika. Çalıştırmadan önce.
Tamamdır.
Şimdi Sterling dedik. Hadi bakalım. Ver bakalım.
Biraz yakından at bu sefer istersen.
Tamam. Evet. Olmadı.
Çok mu hızlı taktın?
Yok ya.
Hı.
Hı, almadı.
Bir dakika. Görelim. Aldı aldı.
Alev çıktı makineden bu sefer.
Alev çıktı biliyor musun?
İyi, görelim.
Şuradan iki, iki kere alev çıktı. Patlarken. Atar. Çok ilginç.
Göreceğiz. Kullandığımız Sterling.
Şeye koyma.
İyi.
Eline. Şuraya koyma ki alev atarsa yanmasın.
Tamam, tamam.
İlk defa görüyorum ya.
Ben de ilk defa.
Yapmaması lazım.
Göreceğiz. Hazır.
Bu sefer yapmadı.
Bu sefer tamam, temiz.
Bak şuradaki şeyi at istersen. Şu iki tane şey var orada.
Hı hı.
O daha kolay. Bir tanesini vurdum zaten.
Bak, gerçek şunu bakayım kapatıyor mu?
<laughs> İkisi de değil.
Heh, kapat.
Kapattı.
Vuramadık ya.
Vurdu. Oo.
Vurdun. Yukarı, çok hafif yukarı.
Çok hafif yukarı.
Yukarı kaldı.
Çok hafif yukarı. Sağa aşağıya. Onu göremedim nereye gitti.
Tamam. Şu siyah yerdekini ateşleyelim.
Aşağıya.
Daha mı aşağı?
Bitti.
Daha aşağıya.
Mermim bitti baba.
Evet. Tut.
Bak.
<clears throat> Son ikisi size. Son ikisi size. Sen şey yap, ben doldurayım bu son.
Gelsin ya. Bak. O...
Aa, öyle yok ama. Vietnam'da olsaydık şu an sen takır takır atmak zorundaydın şu an.
Bunlar...
Çek çek. Çek abi.
Bak biz ikinci Dünya Harbi'ndeyiz. Hadi ateş etmelisin.
Allah Allah.
Aman aman dur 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 dur.
Hop. Sıkıştı.
Sıkıştı.
Bak yine aynı olay kal şey oldu. Uuu, kaç tane almış.
İki tane aynı anda almış.
Dur.
Bak bak atmıyor, gördün mü? Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Tetiği çek.
Abi mermilerden mi yoksa silahtan mı çözemedim ya. Ah, atılmamış. Şa- şarjör nerede?
Bende bende.
Şeyde Kaan abiden.
Ha, ben de arıyorum. Tak şunu.
Bunlar dandik biliyor musun? Art yani kaliteli yapmıyorlar artık.
Dandik yani. Yok.
Bak.
Sterling yani ster, ver, şarjöre takalım. Ver bana şarjörü. Son şeyleri. Yafla demek ki atacağız. Yafla devam edeceğiz. Baksana.
Bence onu baba boş ver.
Bir dakika. Hı. At bunu da hazır. Bunları. Heh, at onları.
Yukarı mı gitti aşağı mı?
Yukarı gitti.
Vallahi ben bakmadım çünkü.
Yukarı gitti, tamam.
Solda gitti. Sağda yani.
Evet buldum. Şeyini buldum.
Heh, bir mermiler bitti, ondan sonra buldum.
<laughs>
Evet, evet. Tamam. Şimdi bir daha geç. Son son şarjörü de at.
Buyur Kaan abicim. O güzel görev sana ait artık. Yine artık çek çek bitersin.
Bak. Olayı göstereyim. Şöyle gel bir dakika. Bak sıkışma da şundan sebebiyet veriyor. Bakın. Şöyle vurduğumuz zaman bak ne kadar yukarıya çıkıyor.
Ha.
Bak. Gördünüz mü? Çekince.
Vurum, vurulmayacak.
Evet. Yani mesela Gökben de vur abi dedi, bir şey olmaz. <laughs> Al abi, vuruyorum. Vuruyorum. Şimdi bu almaz. Şimdi kalır bak. Biraz mermi, biraz da tüfekten de kaynaklanıyor. Evet. Dur bir dakika, şapka vereyim mi?
Hayır yok gerek.
Dur, Alman Alman askeri o. Heh, bak Alman.
Yok gerek yok.
Evet. Hmm, vay be, çok teknik çekimler yapıyor. Ateş açıyormuş oğlum.
Evet, geçmiş olsun. Tamam.
Yardım. Bak şurası <laughs> yarıldı.
Hadi bakalım. Bitti.
Ne bitti?
Mermiler bitti. Şarjör var mı cebinizde? Ha, diyorum eksiklik var.
Alacak.
Kapatıyorum.
Kapat. Bakın gördüğünüz gibi düşmek üzereydi. Son anda gördük. Demek ki biz bunu devamlı kaybediyoruz.
Ana.
Bunu devamlı kaybediyoruz. Eyvah eyvah. Demek ki ne alacak bu iş? Ben her seferinde bunu bununla mı uğraşacağım?
Pardon, geri çekmişim.
Ha, şu şurla mı uğraşacağım? Demek ki buraya bant yapıştıracağız. Öyle atış yapacağız.
Ya yok artık. <laughs>
Yani komedi ya. Vallahi komedi ya. Gerçekten ya. Yani kimseye tavsiye etmiyorum kardeşim. Bu tür silahları, bu şarjörleri hiçbirini tavsiye etmiyorum.
Aslında bu tabii.
Hakiki olmadığı sürece, hakiki olmadığı sürece asla tavsiye etmiyorum.
Çünkü pompalı yapmışlar bu silahı bir kere.
Yok kardeşim şuymuş bu. Yok abi ya, bu kadar ya.
Bu silah pompalı değil ki zaten bir kere.
Dökü.
Pompalı olmaması gerekiyor bu silah.
Evet. İyi günler diliyorum. Bunu da e, şöminemizin üzerine asacağımız bir tüfek. Yani güzel. Ha, ama asla kimseye tavsiye etmiyorum. Böyle şarjörlü tüfekleri. Kesinlikle. Abi dökülüyor ya. Dökülüyor kardeşim ya. Yok mermi seçiyor. Yok bir şey yapıyor. Hayda şimdi de buradan bak.
Çakalım oraya bir.
Yok yok bu orası. Ama çok çok dışarıda.
Şey lazım mı? Püskü.
Çok dışarıda. <clears throat> Yok abi ya. Oyuncak ya bunlar ya. Çok kötü ya. Çok kalitesiz ya. Yok. Tamam. Teşekkür ederim. Hadi. Bu, bu da şeye kaldırılacak silahlardan biri oldu. Boşuna.
Durdurayım mı?